Fragtist'ten merhabalar. Bu videoda size e, Asus'un M G iki yüz yetmiş sekiz Q kod adlı monitöründen bahsedeceğim. Ama aslında bu video biraz da e, T N panelden I P S oyun panellerine geçişin videosu olacak gibi geliyor bana. Çünkü Asus'un bu monitörü e, hem bir I P S panel hem de aynı zamanda A M D'nin FreeSync teknolojisini destekliyor. Şimdi bildiğiniz gibi özellikle F P S oyunlarına veya hızlı oyunlarda diyelim bir milisaniyelik bir tepki e, süresine bir takıntı vardır. Yani bir milisaniyenin üzerinde oyuncu monitörü pek e, makbul değildir gibi bir görüş hakim biliyorsunuz. E, ve bu monitör hem I P S hem dört milisaniye. Bu videoda size hem bu monitörle ilgili, ilgili olan tecrübelerimden bahsedeceğim, hem monitörün özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle bu monitör W Q H D bir monitör, yirmi yedi inçlik bir monitör. E, geniş ekrana sahip bir oyuncu monitörü. Dediğim gibi I P S paneline sahip. Ee, önce dış tasarımından başlayayım, daha sonra fiziksel özelliklerinden sonra teknik özelliklerine de gireceğim. Şimdi Asus biliyorsunuz piyasada birkaç markayla oyuncu monitörleri piyasasında kapışan bir firma ve kendine özel bir tasarımına sahip. Ee, rakiplerin bazıları birbirine benzer tasarımlarla çıksa bile ve ufak tefek ayrıntılarda bence öne geçse bile Asus burada kendi tasarımını ortaya koyarak bir fark yaratmaya çalışıyor. Şimdi elimizdeki monitöre baktığımızda tabii ki her oyuncu monitörünün olmazsa olmazı, bununla ilgili biliyorsunuz benim başka videom daha var. İnce bir çerçeveye sahip bir monitör. Bu sayede görüntüye daha iyi odaklanabiliyorsunuz ve özellikle birden fazla e, monitörlü bir sistem kuracaksanız, üçlü oluyor genelde bunlar biliyorsunuz oyuncular için. İnce çerçeve son derece ideal bir çözüm sunuyor çünkü görüntüyü çok fazla bölmüyor. Bu sayede sizin oyun keyfinizi de kaçırmıyor. Ee, onun dışında, yani ince çerçevesinin dışında geniş bir ayağı var bu monitörün. Bu geniş ayak da genelde bizim gibi tembel oyuncuların özellikle dağınık masalarında bol bol atacağı, tıkıştıracağı şeyleri e, koyabileceği bir yer. Güzel tarafı da bu. E, buralara eminim ki cep telefonunuzu koyacaksınız. Ne bileyim tabletinizi koyacaksınız. Ufak tefek not alacağınız kağıtları alacaksınız. Burası dolacak ama güzel kısmı e, bu ayak geniş olduğu için sizin masanızdaki kullanacağınız alandan yemiyor. O güzel bir özellik. Tabii ki artık e, oyuncu monitörlerinin olmazsa olmaz ayarlanabilme özelliği bu monitörlere mevcut. Yukarıya aşağı çıkartabiliyorsunuz. E, eğebiliyorsunuz. Rahatlıkla görüş açınıza göre monitörü ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bu ayağı da gayet esnek, monitörü bayağı bir masanızın üzerinde gezdirip e, istediğiniz ayara getirebiliyorsunuz. Bunun güzelliği nerede? E, diyelim ki monitörünüz yatak odanızda duruyor.
Oyun oynuyorsunuz, çevirip yatağınıza yatıp film seyredebilirsiniz gibi böyle bir esprisi de olabilir. Şimdi bu özelliğinden başka tabii ki bu monitör dikey olarak da kullanılabiliyor. Bu özellikle biliyorsunuz tasarımcılar için iyi bir özellik. Ee, veya ne bileyim dikey olarak birden fazla monitör sistemi kurmak istiyorsanız böyle bir sistem kurabilirsiniz. Hazır çevirmişken şimdi altındaki giriş çıkışlardan da biraz bahsedelim. Burada iki tane e, H D M I girişimiz var. Bir tanesi, düzeltiyorum, iki tane, ikisi de M H L destekli. Yani M H L destekli herhangi bir mobil ürününüz, aletiniz varsa onu buraya bağlayıp buraya görüntü aktarabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bir de iki tane H D M I olmasının bir güzelliği de şu. E, bir tanesinde de konsolunuzu bağlayıp bu monitörü birden fazla, e, iş içinde kullanabilirsiniz. Baktığım zaman burada emektar, e, D V I veya V G A'yı görmüyorum. Onun yerine DisplayPort ve Mini DisplayPort çıkışları var. E, bu da şu anlama geliyor. E, daha fazla ürün tabii ki, yani dışarıdan, e, görüntü kaynağı buna bağlayabiliyorsunuz ve, e, grafik kartınızın diğer özelliklerinden de faydalanabiliyorsunuz. Bir tane kulaklık çıkışı var. E, bu monitörün üzerinde iki tane iki wattlık hoparlör var. Ne kadar kullanırsınız bilmiyorum. Biz oyuncular genelde ya ses sistemi kullanırız ya da özellikle oyun oynuyorsak, e, kulaklık kullanırız. O yüzden üç buçukluk kulak çıkışınızı buradan almak isterseniz burada bir tercih olarak duruyor. Burada bir U S B hub var. İki tane U S B üç sıfır duruyor üzerinde. Ee, arka tarafa yerleştirilmiş. Hani bunları ulaşması biraz zor, ne için kullanırsınız bilmiyorum ama belki klavye veya monitörünüzü ekleyebilirsiniz ve böylelikle, e, bilgisayarınızdaki U S B yollarından tasarruf edebilirsiniz. Bu tarafa baktık. Bu tarafında herhangi bir giriş çıkış yok. Bu tarafına baktığımız zaman da başka bir U S B giriş çıkışı görmüyoruz. Ama burada kontroller var elimizin altında. Şimdi bu kontrol tuşlarının güzel tarafı şu. Tabii ki tuşun ne işe yaradığı, e, önündeki, e, çerçevenin üzerinde yazıyor. Ama bunlar giriş çıkışlı tuşlar ve elinizi arkaya attığınız zaman çok rahat hissedip yakalayabiliyorsunuz. Lakin bunları pek kullanmayabilirsiniz. Çünkü asıl espri şuradaki şu minik kırmızı joystick. Bu joystick aynı zamanda bir tuş. Tüm menünün arasında bu minik joystickle gezip, ki bu dört yönlü bir joystick, aynı zamanda basarak tüm, e, menü seçimlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yani bu diğer tuşlara, e, belki ön ayarlı, e, kullanıcı profillerine erişmek dışında çok fazla basacağınızı düşünmüyorum. Videonun kaç dakikası geçti bilmiyorum ama ancak tasarımı bitirebildik. altı dakikası geçmiş. Arkadan uyarı geldi. O yüzden biraz daha hızlanmam gerekiyor. Şimdi gelelim diğer özelliklerine.
dört milisaniyelik tepki e, süresine sahip e, bir monitör bu demiştim. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğü var üzerinde. E, üç yüz elli e, kandela parlaklığı var. Bunun dışında on altı nokta yedi milyon renk destekliyor. Bu monitörü bu da e, aynı zamanda tasarım içinde kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ve tabii ki bu monitörle rahatlıkla e, film seyredebileceğiniz veya işte günlük işlerinizi yapabileceğiniz zaten söylememe gerek yok. Ama bu monitörün gelelim asıl esprisine, yani Freesync özelliğine. E, yüz kırk dört hertz desteklediği için bu monitör, e, bu monitörü rahatlıkla bir e, A M D ekran kartınız varsa e, Freesync özelliğinden beraber kullanabiliyorsunuz. Burada herhangi bir e, problem yaşay-, yaşamayacaksınız kesinlikle. E, monitör bu konuda son derece ideal bir çözüm sunuyor. E, tabii ki üzerinde e, gerekli tüm e, donanıma sahip monitör. Monitörle halinden bolca oyun oynadım. Şimdi şunu söyleyeyim, benim en büyük şikayetim e, T N panelde istediğim kadar e, renk zenginliğini ve doygunluğunu elde edemememdi. Özellikle bir I P S paneline geçip onda çalıştıktan, onda film seyrettikten sonra dönüp T N paneline pek bakasınız gelmiyor. Ama halinden e, daha önce tepki süresinde, e, problem yaşadığım için ister istemez dönüp oyunumu e, T N panelli monitörümde oynuyordum. Şimdi elimdeki bu dört milisaniyelik I P S panel aslında biraz I P S panellerin, e, T N panellerin bu üstününe, bu egemenliğine, e, yavaş yavaş son vermeye başladığına dair bana bir ümit verdi. Çünkü ben, e, bu monitörde oyun oynarken ki Call of Duty Black Ops oynadım. Tabii ki Battlefront oynadım. Zaten hani, e, e, World of Warcraft gibi M M O R P G'lerden veya daha ağır işte Witcher gibi oyunlardan çok fazla bahsetmeme gerek yok. Bunlar nispeten daha yavaş oyunlar. Hiçbir problem yaşamadım. Eğer bütçeniz el veriyorsa, bunun altını çiziyorum çünkü şu an bu, bu, e, videoyu çektiğim zaman itibaren monitörün fiyatı iki bin altı yüz T L civarında. K D V dahil mi Sonat? K D V artı eksi olabilir. Muhtemelen dahildir o fiyata. E, evet, fiyatı çok yüksek. E, bu da sizin tamamen bütçenize bağlı. E, eğer bütçeniz el veriyorsa bu monitörü size kesinlikle tavsiye edebilirim. Dediğim gibi bu monitör I P S monitörlerin yavaş yavaş T N monitörlerin egemenliğine, e, egemenlik alanına girdiğinin en güzel göstergesi. Eğer ekran kartınızda Freesync destekliyorsa Asus'un bu monitörünü rahatlıkla, e, gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Tüm özellikleri, e, son derece keyifli, bir, e, oyuncu için son derece elverişli özellikler. Videoyu kapatmadan önce şunu da söylememizde fayda var. E, bu monitörün üzerinde Asus'a has bir özellik daha var. O da şu. E, monitörün üzerinde şurada bulunan tuşlardan bir tanesinden bir crosshair açabiliyorsunuz tam ortasında. Biliyorsunuz özellikle bazı F P S oyunlarında gerçekçi modda oynuyorsanız crosshair kaybolur. E, o zaman buradaki crosshair'i kullanabilirsiniz. Birkaç tane farklı crosshair tipi var.
İstediğinizi seçebilirsiniz. Daha önce bulunan e, Asus'un modellerindeki crosshair'larda çok kaba tasarımlar vardı. Çok büyük tasarımlar vardı. Ancak Quake'de falan kullanabilirdiniz. Şimdiki crosshair tasarımları daha ince olmuş ve daha kullanılabilir bir hale gelmiş. O yüzden Asus burada bir ilerleme kaydetmiş. Bunun dışında bir de üzerinde bir sayaç var. Bu sayaç ne işe yarar derseniz, mesela bir saat oyun oynayacağım deyip kendinize bir sınır koyarsanız o sayacı ayarlayıp monitörün şu köşesinde sayacın saymasını sağlayabiliyorsunuz. Asus böyle bir özellik daha eklemiş bu monitöre. Tüm bu özelliklerin ışığında biz Asus'a editörün seçimi ödülünü vermeyi uygun gördük. Özetle Asus'un e, bu monitörle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlar. E, ben monitörü kullanmaya devam edeceğim. Süre daha benim kullanımımda olacak bu monitör videoyu çektikten sonra. O yüzden monitörle ilgili sorularınız olursa e, her zaman bana sorabilirsiniz. En hızlı şekilde cevapladığımı da zaten biliyorsunuz. E, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.